لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Dün yasaklandığı açıklansa da Ürdün'de toplanan binlerce insan Filistin sınırına akın etti. Sınırda toplanan Ürdünlülere İsrail polisi müdahale etti. Ürdün İçişleri Bakanlığı, ülkenin Filistin sınırında gösteri düzenlemesine izin verilmeyeceğini duyurdu. Bakanlık açıklamasının, Filistin sınırında yer alan Ürdün Vadisi'nde Cuma günü için yapılan Filistin'e destek gösterisi çağrılarının ardından gelmesi dikkat çekti. Ürdün resmi haber ajansı Petra'da yayımlanan bakanlık açıklamasında, halkın güvenliğini sağlamak ve Filistin topraklarında yaşananlara ilişkin duygularını meşru bir şekilde ifade etme hakkını güvence altına almak amacıyla Ağvar ve sınır bölgelerinde toplantı ve gösteri düzenlenmesine yönelik çağrıda bulunulmasına izin verilemez ifadeleri kullanıldı. Emniyet güçlerinin bu tür gösterileri önlemek için her türlü tedbiri alacağı belirtilen açıklamada, Ağvar ve onu çevreleyen Filistin sınırı boyunca uzanan bölgelerin toplanmanın yasak olduğu alanlar olduğu ve Ürdün Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki güvenliği sağlamakla sorumlu olduğu kaydedildi. Ürdün'ün pek çok kenti birkaç gündür İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırıları kınayan ve Filistin direnişini destekleyen kitlesel halk gösterilerine sahne oluyor.